Arılar vız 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 diye ses çıkarırlar. Birkaç tane geçen hayvanat bahçesine gittiğimde arıyla karşılaştım. Bu arılar bal yapar. Bal yaparlarken vız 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 diye ses çıkarırlar. Çocuklar, arılar genellikle güzel görülen, hoş ve çalışkan hayvanlardır. Lakin bir arı gördüğümüz zaman bir zzzz, zzzz diye ses yapan bir şey işittiğimizde oradan uzaklaşalım. Çünkü arılar sokarlar. Çocuklar, bugün öğreneceğimiz ses zzzz sesi. Arının sesi. Zzzz, zzzz, zzzz. Evet. Peki z sesleri hangi harflerde, hangi kelimelerde var? Zarf derken z sesini kelimenin başında duyabiliyoruz. Kiraz derken z sesini bu sefer meyvenin, kirazın sonunda duyabiliyoruz. Gülsüm Azra, Gülsüm Azra derken z sesini hissedebiliyoruz. Aynı zamanda Ecem Naz, Ecem Naz derken z sesini duyabiliyoruz. Başka zürafa, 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 zebra, zebra derken z sesini duyabiliyoruz. Şimdi çocuklar, sizler de çevrenizdeki ebeveynlerinize içinde z sesi geçen birkaç tane kelime söyleyiniz. Videoyu durdurunuz. İçinde z sesi geçen kelimeleri ebeveynlerimize örnek verdiğimize göre şimdi z sesinin yazımına geçelim. Z sesinin yazımı 3 hamlede yapılır.
Soldan sağa bir düz çizgi, daha sonra bir eğik çizgi, sonra tekrardan elimizi kaldırmadan bir soldan sağa düz çizgi. Tekrardan yapıyorum. Soldan sağa bir düz çizgi, elimi kaldırmıyorum. Bir eğik çizgi, daha sonra elimi kaldırmadan tekrardan soldan sağa bir düz çizgi. Şimdi çocuklar havada ellerimizi havaya kaldırarak Z sesini çiziyoruz. 1, 2, 3. Eller havada. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Şimdi büyük Z sesi ve küçük Z sesi yapılışları aynıdır. Sadece büyük harf Z sesi daha büyük yapılır. Küçük harf Z sesi ise daha küçük yapılır. Büyük Z sesini yapalım. Düzenli çizgi çalışması olarak güzel yazı defterimizin çizgilerini yapalım. En üstteki çizgiden başlıyoruz. Bir düz çizgi, birinci çizgi, eğik çizgiyi yapmak için elimle devam ediyorum. İkinci çizgiyi geçiyorum. Üçüncü çizgiyi geçiyorum. Elimi kaldırmadan tekrardan soldan sağa çizgimi çiziyorum. Büyük Z. Tekrardan yapıyorum. Elimi kaldırmadan düz çizgi, elimi kaldırmadan birinci çizgiyi geçiyorum, ikinci çizgiyi geçiyorum. Daha sonra elimi kaldırmadan düz bir çizgi. Z sesi. Peki küçük Z sesi nasıl yapılır? Küçük Z sesi de küçük harflerin yazılmış olduğu aralığa elimi kaldırmadan düz bir çizgi. İkinci çizgiden üçüncü çizgiye geliyorum. Eğik çizgiyle daha sonra elimi kaldırmadan düz bir çizgi. 1, 2, 3. Z sesinin yapımı da bu kadar basit. Şimdi okuma yazma kitaplarımızın 134. sayfasındaki büyük Z ve küçük Z seslerini videoyu durdurarak öğrencilerimizin yapmasını sağlayınız. Şimdi Z sesiyle ilgili hecelerimizi yazalım. Okuyun. Az, ez, ız, Okuyun. İz. Oz. Okuyun. Öz. Okuyun. Uz ve üz. Az, ez, ız, iz, oz, öz, uz, üz. Şimdi açık heceleri yazalım. Z, A, za. Z, E, Z. Z, I, Z. Z, I, Z. Z, O, zo. Z, Ö, Z. Z, U, zu. Z, Ü, zü. Şimdi çocuklar, bu heceleri hep beraber benim ardımdan tekrarlayın. Az, ez, ız, iz, oz, öz, uz, üz. Za, ze, z, zi, zo, zö, zu, zü. Şimdi bu hecelerle birkaç tane anlamlı kelime türetelim. Okuyun. Az, az, ra. N, a, na. Nam, az, namaz. Okuyun. Kir, az, kiraz.
Okuyun. Ez, ik. Ezik. Ez, b, er. Ezber. K, ız, kız, lar, kızlar. İz, in. İzin. Oz, an. Ozan. Öz, lem. Özlem. Özbek. Özbek. Uz, un. Uzun. Üz, üm. Üzüm. Kazak.
Z, A, zam, bak. Okuyun. Zeytin, zeytin. Z, K, Riya, Zekeriya. Kaz, ı, kazı. Zım, ba, zımba. Çocuklar okuyun. Kır, mı, zı. Kırmızı. Okuyun. Zi, ya, ziya. Okuyun. Emzik, emzik. Zor, luk, zorluk. Kuzular, kuzular. Zübük, zübük.
Ve son kelimemiz üz, ün, tü, üzüntü. Sevgili öğrencilerim, şu anda tahtada görmüş olduğunuz kelime gruplarını 4 sefer kamerayı durdurarak, videoyu durdurarak okuyunuz. Şimdi Z sesiyle ilgili cümle yazalım. Çocuklar okuyun. Z, K, I, Zeki bir erkek ismi, cümlenin başında olduğu için büyük harfle başladık. Aynı zamanda cümlenin ortasında dahi olsa özel isim olduğu için, bir erkek ismi olduğu için tekrardan ilk harfi büyük yazılacaktır. Okuyun. K, kır, m, z. Zeki, kırmızı, zam, bak. Zeki, kırmızı zambak ları. Zambakları. Birden fazla zambağı ifade eder. Bundan dolayı çoğul isimdir. Zeki kırmızı zambakları ez, m, m, li, sin nokta. Zeki kırmızı zambakları ezmemelisin cümlesini öğrencilerimiz şu anda yarım sayfa defterlerine yazsınlar. Zeki kırmızı zambakları ezmemelisin. Daha sonra Zeki kırmızı zambakları ezmemelisin cümlesini okuyup bu cümleyle ilgili olan bu üç soruyu okuyup bu soruları cevaplandırsınlar. Ve en sonunda da Hayat Bilgisi kitabımızın en arka sayfasındaki Türkiye haritası. Atlas'tan da olabilir. İçinde Z sesi bulunan ilimizi Türkiye haritasından bulalım. Bu Türkiye haritasına bakıyor öğrencilerimiz. İçinde Z sesi bulunan bir tane şehrimiz var. Bu şehrimizi buluyor ve ondan sonra harita görevinde yapmış oluyor. Aynı zamanda Bu dakikadan sonra Z sesiyle ilgili metinleri, parçaları, okuma kitaplarını okuyabilirler. Z sesiyle ilgili sesimizle ilgili eğitimimiz bitmiştir. İyi günler.